Hepinize merhaba arkadaşlar. Amazon Kapı'nda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar bir troll videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kulübümüze yeni biri gel. Lan neden kabul etmedi? Kulübümüze yeni biri geldi, tamam mı? Diyeceğim ki ona hesabımı vereceğim. Hemen yazayım yoksa çıkıyor. Sana hesabımı hesabımı vereceğim yazdım şu an. O hesabı bana ver. Lan ne? Ben daha yazmadan nasıl bildi? Dur arkadaşlar, yemin ediyorum tanıdığım biri değil. Kulübe bakın şu an. Bak TikTok. Ver Gmail. Bekle bekle. Bekle. Bir maç atak. Abi lan aç yuva. Abi şu an inanamıyorum. Şu an inanamıyorum. Bekle bir maç atak. Abi dur lan. Dur ya, şaka mı? Abi iki, o mu beni trollüyor şu an? Arkadaşlar ben ona önceden hiçbir şey yazmadım gerçekten. Abi dur, şu an nereden bildi hesabı vereceğim ona? Adam şu an çok mutludur var ya. Ama hayalleri kırılacak. Ve bakayım, eğer bu arkadaş videoyu izliyorsa gerçekten özür dilerim. Troll videoları daha çok istiyorsanız bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. Adamı şu an bildiğin trollüyoruz. Evet. Şu an adam hala inanıyor ona, şu an maçtayız, hala devam ediyor maçımız. Şu maç devam ediyor. Abi dur, öleceğim lan. Heh, tamam o. Şu an bakalım. İlk başta birazcık daha onu oyalayacağım. Çünkü hemen yaparsam hem video çok kısa olacak hem de güzel olmayacak diye düşünüyorum. Bakalım, adam şu an <laughs> gerçekten inandı ya. Vallahi billahi inandı şu an. Ama bilmiyorum bak, eğer bizi sen de trollüyorsan va videonun konusu acayip değişik olur. Heh, üzüldük, tamam. Tamam, sorun yok kanka, sorun yok. Daha çok zaman var. Evet. Şimdi biraz oyalayacağım. Yaşın kaç? Yaşın kaç senin? Yaşın kaç senin? Abi ne kadar heyecanlı. Diyor ki hadi on altı. Tamam. Tamam. At ne? At ne dedim. Şu profilini de göstereyim.
yirmi yedi saatçisi var abi. Dur ya. Ad ne? Abdul Baki. Ad, Abdul Baki. Keşke adını vallahi söylemeseydim. Şimdi ayıp olacak. Şimdi ver. Tamam. Tamam. Arkadaşlar hazır mısınız? İnan. İnan. İnandın. Dur inandın. Q nerede şu? İnandın. İnandın. Noob. Nokta. Kmail. Nokta cam kanka. İnandın noob. <laughs> TikTok kabro. Videodayım. Biliyordum. Videodayım. <laughs> Abi tepkisini çok merak ettim. Özür kardeş yazdım. Özür. Gerçek. Gerçek. Kanal. Bak kanal. At Arda inanılmaz oyun. Arkadaşlar siz de gerçek kanal At Arda inanılmaz oyun. Bakalım az sonra belki gider. Bu videoyu izliyorsan sana çok selamlar olsun ve çok özür dilerim şu an. Ya ben aslında böyle bir şeyler planlamıyordum ama bilmiyorum. Şu an içimden bir şey geldi. Kulüpten hala çıkmadı. Çıkacağını düşünüyorum ama bilmiyorum. Çıkabilir. Evet. Şu an evet. Şu an sanırım kanala bakıyor. Ne yapıyorsun? Neden yazmıyorsun yazacağım. Neden? Neden yazmıyor? Neden yazmıyor? Bakayım cevap vermiyor. Cevap vermeyecekse demek kanala bakıyor. Cevap verecekse kanala bakmış şimdi yazıyordur diye düşünüyorum. Abi efsane bir troll oldu ya. Bir de biliyorum yazdım. Ben pek bildiğini sanmıyorum. Bu arada Yiğit de bizimle oynuyor şu an. Yiğit ama bilmiyorum tamam. Yiğit'i trollüyamayacağım tamam. Yiğit zaten hayatta inanmıyor. Şu an kanala bakıyordur. Abi yeter. Arkadaşlar bir bakabilir mi artık? Trolledim seni. Troll. Troll. Troll troll troll. Evet, efsanevi bir troll oldu arkadaşlar. Efsanevi. At videoyu. Bekle. Belki yarın atacağım. An bekle. Hatta dur ya ya. Bekle. Atarım. Ata, atarım. Abone oldun mu? Abone oldun mu yazdım. Eğer olmadıysan vermiyorum lan sana. Vermiyorum. Abone oldun mu?
At videoyu. Hesabını çalmaya çalıştım için kusura bakma. Hesabı hesabını çalmaya çalıştığım için kusura bakma. Evet. Yok ay, yok ayıp. Yok ya yok gerçekten yani ben özür dilerim. Yok ben özür dilerim. Dilerim. Evet yok ben özür dilerim dedim çünkü yani benim de hatam var burada şimdi. Yani çocuk şimdi bize kızacak. Ya düşün zaten. Böyle. Tamam. Şimdi kanala giriyoruz. Bakayım. Ee, tamam. Evet. Evet. Kanala abone oldun mu? Şu an kanala bakacağım. Evet. Ekran biraz falan sarsılabilir diyeyim. Şuradan bu değil. Evet. seksen iki abone. Evet arkadaşlar abone olun. Abone olun siz de. Evet. Tamam yazdı. Bir şey yazıyor şu an. Uzun bir şey yazıyor. Hayır, iyi bir arkadaş çıktı. Gerçekten kötü bir arkadaş diye düşünmüştüm ama güzel bir arkadaş. Ee, bakalım şimdi. Var ya benim eski ne Roçka Billy Mortis sokak ninjası ee, yaralı hesabım gitti. on iki dakika yedi. on iki dakika on iki K yedi. Tamam üzüldüm. Sanırım hesabı gitmiş, üzüldüm. Tamam üzüldüm. Üzüldüm, katıldığın için teşekkür. Bu arada bilmiyordu adam bu oldu böyle şey yapacağım. Gerçekten söylemem yoksa o videonun eğlencesi kalmaz. Katıldığın hata profiline bak. Dur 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 ne diyor? Ve benim eskiden Roçka Billy Roçka Billy ne? Mortis sokak ninjası yaralı hesabım. Kulübümün adı Headu başka bendim. Ee, Roçka Billy diye biri varmış. Onun kulübüne bakacakmışım. Headu. He dur lan ben bunu şimdi nasıl açayım? Neyse evet arkadaşlar video kanala abone olsanız sevinirim. Valla yorgunum. Evet sonra video beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir iki gün video gelmeyebilir. beş altı bilmiyorum. Sayılmaz. Çünkü uzun bir süre video atmamayı düşünüyorum. T R kanal. Ha, T R dur yani. Of, yoruldum. Evet umarım video beğenmişsinizdir. Kanala bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Like patlaması istiyorum, tamam mı? Allah rızası için şöyle bir like atın, tamam mı? Neyse. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize görüşmek üzere ve unutmayın Arda Yılmaz Oyun size inanılmazlık katacak.